I am happy today.
Bugün mutluyum.
She was at the store yesterday.
O dün dükkandaydı.
They will be here soon.
Onlar yakında burada olacak.
We are going to the party.
Partiye gidiyoruz.
He is a good student.
O, iyi bir öğrenci.
You were late this morning.
Bu sabah geç kaldın.
The weather is nice today.
Hava bugün güzel.
I was tired after the trip.
Yolculuktan sonra yorgundum.
We will be ready by noon.
Öğlene kadar hazır olacağız.
They are excited about the game.
Onlar maç için heyecanlılar.
She was the best player on the team.
O takımın en iyi oyuncusuydu.
I am not sure about the answer.
Cevap hakkında emin değilim.
He will be a great leader someday.
O bir gün harika bir lider olacak.
We were happy with the results.
Sonuçlardan memnunduk.
You are my best friend.
Sen en iyi arkadaşımsın.
The children are playing in the yard.
Çocuklar bahçede oynuyorlar.
She was excited about her new job.
O yeni işinden heyecanlıydı.
They will be joining us later.
Onlar daha sonra bize katılacaklar.
I am learning a new language.
Yeni bir dil öğreniyorum.
The movie is very interesting.
Film çok ilginç.